Tosyalı hemşerilerimi selamlıyorum. Zeynep Hanım'ı tebrik ediyorum. Yaklaşık 14 dönümlük bir alanda lavanta ekimi gerçekleştirdi. Tabii devlette süreklilik esastır. Bizden önceki Kaymakam Bey'e nasip olmuş dikme. Bize de hasat nasip oldu. Tarımsal üretimi de katkıda bulunduğu için Zeynep Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Çin atasözü vardır. Çok yaşamak istiyorsan toprakla uğraş, az yaşamak istiyorsan insanla uğraş. O da çok güzel bir evde oturacağına gelip burada tarlalarda güzel bir hobi ve üretime katkı sunma anlamında katkı sunuyor. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. İnşallah buradaki ürünlerden de sanayiye yönelik güzel ürünler yaparız. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuda öncülük yaptı. Tabii herkesin derdi ekonomi. Bu hobi olarak yapılan bir iş değil. Ekonomide de yaptığımız işin Tosya tabiriyle Kızılomuz'a yaparak biz bugüne kadar geldik. Halbuki endüstriyel ürünlere yönelirsek pazarımız çok daha açık olacak. Katma değer yüksek ürünler üreterek biz ancak ekonomik olarak bundan girdi sağlayabiliriz. Ben örnek olmasını diliyorum. Şimdi az önce sorduk. Bu bitkiyi diktik 1,5 sene yaklaşık önce.
Evet.
25-30 yıl boyunca bir daha dikme sökme gibi ihtiyaç yok. Şimdi kestik, 2 hafta sonra tekrar aynı fışkınları süreceğini söylüyor. Suya ihtiyacı yok. Kırsal alanlarda daha çok ekilip biçilebilir. Tosya'da bu tür alanda çok. Bizim 29 bin dönüm sulanabilir arazimiz var, bağ bahçemiz. Tarlalarımızın su erişmeyen birçok yeri var. Kırsal alanlarımız var. Oralar değerlendirilebilir. Sadece bir defa sulandı ekildikten sonra.
Evet.
Tosya'nın bence tarım alanları da buna uygun. Çünkü suyla alakalı sıkıntımız var. Bundan sonra da olmaya devam edecek.
Aynen.
Önümüzdeki yıllarda Türkiye su fakiri bir ülke, bu da fakirlik de artarak devam edecek. İnşallah bu devamı gelir. Bunu örnek alarak bu işi yapmaya insanlar başlar.
Zaten bahçeyi yapan ve ilgilenen arkadaşlar anlattılar. Şimdi tarımda daha önceki konuşmacıların da bahsettiği gibi üretim esas, kazanmak esas. Ama bu lavanta işinin bir de tıbbi yönü var, kozmetik yönü var, zevk, hobi yönü var, görselliği var. Birçok yerde bunlar bu yönlerden yapılıyor. Diğer illerde, ilçelerde de bunun örnekleri var. Mesela bu bahçeyi kuruyor, bir süre sonra burada da yapılır. Düğün yapıyorlar mesela, resim çektirmeye geliyorlar.
O yönü var. Bu işi yaparken sağlığınıza da faydası var. Yani tarımın sadece üretim değil de her yönden faydası olan bir çeşidi lavanta üretimi. Bu açıdan güzel bir branş seçmişler.
Ben bu tarz üretimlerin Tosya'da artmasını çok isterim. Çünkü tıbbi bitkiler her zaman piyasada yeri olan, belli bir kalitesi olan ürünlerdir. Birçok alanda da kullanımı vardır. Çok geniş bir yelpazesi vardır. Çok eski çağlardan beri kullanılan ürünler. Birçok ilacın yerine, birçok bitkinin yerine kullanılabilir. O yüzden bunun Tosya'da üretilmesini, büyümesini ve çeşitlenmesini isterim. Ben burada birçok bitkinin, sadece lavanta değil birçok bitkinin yetiştiriciliğini yapıyorum. Burada adaçayı var, biberiye, aynı sefa çiçeği var. Aynı zamanda kekik, tıbbi nane, aronya, birçok bitkinin burada denemesini yaptım ve çoğu burada tuttu. Yani güzel de verim alınıyor. Aynı zamanda kışı da atlatabiliyorlar. Yani eksi 20'ye kadar, 25'e kadar dayanabildiği için buradaki bitkiler. Bizim de iklimimiz hem kuru hem soğuk olduğu için aslında çok uygun bu bitkilerin burada yetiştiriciliğini yapmak. Bizim hani arazimiz var ve yetiştiricilikte zorlanıyoruz birçok şeyde. Hani donlar oluyor. Gece donları çok yaygın bizim burada. Seracılık da yaygın değil. O nedenle hani tıbbi bitki yetiştiriciliği açık arazi için çok uygun olduğu için kullanılabilir ve burada hani bir ham madde pazarı da olabilir aslında. Hani mesela 200-300 dönüm lavanta, işte 500 dönüm altın otu, işte 500 dönüm papatya, her şeyden 500 dönüm, 1000 dönüm burada yapılabilir ve burası bir pazara dönüşebilir bu anlamda. Hani çok Samsun'dan Bursa'ya kadar büyük bir bölgeyi de kapsayabilir. Yani Bursa'da var, Samsun'da var ama arada hani bu tarz üretim yapan, büyük çaplı üretim yapan herhangi bir şehir, ilçe yok. Hani değerlendirilebilir.